Aslında arkadaşlar küçük yatırımcı nasıl söyleyeyim? Hisseler yükselmeye başlayınca almaya çalışıyor. Vay efendim 2 kere tavan olmuş alalım. Tavan devam edecek. Vay efendim 5 kere tavan olmuş herkes bunu konuşuyor alalım. İşte yanlışımız orada arkadaşlar. Bir hisse yükselirken alınmaz. Yükselişe başlayınca alınmaz. Bir hissede sen pozisyonu alırsın. Kademeli almaya devam edersin. Baktın gerçekten ortalamaları yükselmeye başlıyor. Tamam almaya devam edersin. Ama gelmiş hisse tarihi zirvelerine. Ne bileyim hisse yeni halka arz olmuş, yeni gelmiş piyasaya. Ne bileyim iş alımı haberleri geliyor. 5 tavan yapmış, 10 tavan yapmış. İşte bundan sonra 20 tavan daha yapacak. Dedikodular, söylentiler. Vay benim küçük yatırımcım, ben de işte koyayım şu 10 bin liramı da işte 12 bin lira olduğumu geri çekerim. 2-3 tavan da ben göreyim diyen çok arkadaşlar, çok. Yani o tavanları görünce, o 9-10 puanları görünce insanın psikolojisi bozuluyor. SPK da aslında bu brüt tedbirleri getirdiğinde, açığa satış, brüt bunları getirdiğinde küçük yatırımcı bir an bir nebze geri çekilebiliyor. Yani SPK işte bu yasağı getirdi, acaba bir şey mi var? Bu hissede bir şey mi var? Aslında o hissede bir şey yok. Bir sıkıntı da yok. Yani orada biraz müdahale ediyor ki küçük yatırımcı biraz geri dursun. Yani tamam belki gerçekten de o hisse 20 tavan, 30 tavan, 40 tavan, 50 tavan gidecek. Belki gerçekten de değişik bir iş alımı yaptı. Yani az bir yavaş, bir yavaş gitsin. Her gün tavan gitmesine ne gerek var? Her gün %1, %2 gidecek şirketi bulun. Öpün başınıza koyun arkadaşlar. Gerçek zenginlik orada olur işte. Her gün %1 gidecek şirketi bana söyleyin, ben alayım. Biz buradayız, takip edeceğiz. Brüt işlemler, açığa satış yasağı kalkan şirketlerde, bu tedbirler kalkan şirketlerde bakalım bu hafta nasıl bir performans göreceğiz. Biz buradayız, görüşürüz.